Merhaba sevgili izleyenler, ben İlk Yardım Eğitmeni Tolga Aktaş. Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığımızın hazırlamış olduğu Güvenli Yaşama Dair Bilgilendirme sunumunun ikinci bölümünde tekrardan birlikteyiz. Bu bölümümüzde hasta yaralının ve olay yerinin değerlendirmesi hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Sağlıklı bir ilk yardım uygulaması yapabilmemiz için insan anatomisinin yapısını iyi bir şekilde bilmemiz lazım. Bu bilinç bizim daha sağlıklı bir müdahale yapmamıza yeterli olacaktır. İnsan vücudunu oluşturan başlıca sistemler vardır. Bu sistemler sırasıyla birinci olarak hareket sistemidir. Hareket sistemi bildiğiniz üzere vücudumuzun hareketlerini sağlayan ve iskelet yapısını oluşturan ana unsurlardan başlıcasıdır. Hareket sistemi kemik, eklemler ve kaslardan meydana gelir. İkinci sistemimiz ise dolaşım sistemidir. Dolaşım sistemi kan, kan damarları ve kalpten oluşur. Üçüncü sistemimiz sinir sistemleridir. Sinir sistemleri beyin, beyincik, omurilik ve omurilik soğanından meydana gelir. Dördüncü sistemimiz ise solunum sistemidir. Solunum sistemi gaz akışını sağlar. Yani vücudumuzdaki dokuların oksijenlenmesi için olmazsa olmazımızdır. Solunum sistemi solunum yolları ve akciğerlerden oluşur. Bir diğer sistemimiz ise boşaltım sistemleridir. Boşaltım sistemleri idrar borusu, idrar kesesi, idrar kanalları ve böbreklerdir. Sevgili izleyenlerimiz, son sinir sistemimiz ise sindirim sistemidir. Sindirim sistemi dil ve dişler, yemek borusu, mide, safra kesesi, pankreas ve bağırsaklardan oluşur. Şunu tekrar ifade etmek istiyorum. Birinci bölümümüzde belirttiğimiz gibi doğru bir ilk yardım uygulamasında önceliğimiz kişinin doğrudan bilinç kontrolünü yapmamızdı. Bilinç kontrolü demek aynı zamanda bizim hasta veya yaralının yarasının veya hastalığın ne kadar ciddi ya da ağır bir durumda olup olmadığını ifade eder. Kişinin bilinci yerinde ise tüm uyarılara cevap verir. Birinci dereceden bilinç kaybı durumunda kişi sözlü ve ağrılı uyarılara cevap verir. İkinci dereceden bilinç kaybı var ise kişi sadece ağrılı uyarılara cevap verir ve sizin sözlü uyarınızı algılamaz. Eğer ki kişi hem ağrılı ve hem de sözlü uyarıya cevap vermiyorsa kişinin bilinci üçüncü dereceden kapalı demektir. Hasta, yaralı ve olay yerinin değerlendirilmesinde bilinç kontrolünü yaptıktan sonra ikinci ana işlemimiz solunumun değerlendirilmesi olması lazım. Solunumun değerlendirilmesi esnasında hasta yaralının solunum sıklığına bakılır, solunum aralıklarının eşitliğine bakılır ve solunum derinliğine bakılır. Sağlıklı ve yetişkin bir kişide bir dakikada yaklaşık on iki ve yirmi, Çocuklarda on altı yirmi iki, bebeklerde ise on sekiz yirmi dört solunum sıklığı vardır. Sevgili izleyenler, kalp atımlarının atar damar duvarına yaptığı basınca biz nabız diyoruz. Yetişkin bir kişide dakikadaki nabız sayısı yaklaşık altmış ile yüz, çocuklarda yüz ile yüz yirmi, bebeklerde yüz ile yüz kırk arasındadır. Sevgili izleyenlerimiz, vücutta nabız alınabilen bölgeler şah damarı Adem elmasının her iki yanında yer alır. Ön kol damarı bileğimizin iç yüzünde baş parmak üst hizasında yer alır. Bacak damarı ayak sırtının merkezinde yer alır ve son olarak kol damarı kolumuzun iç yüzünde ve dirseğimizin hizasında bulunur. Hasta ve yaralıların dolaşımı değerlendirilirken yetişkin ve çocuklarda nabız kontrolü şah damarından, bebeklerde ise kol damarından yapılır. Değerli izleyenlerimiz, vücut ısımız bizlerin sağlığı için çok önemlidir. İlk yardımda vücut ısısı her zaman koltuk altından ölçülmelidir. Vücut ısımızın normal değeri otuz altı buçuk derecedir. Normal değerin üzerinde olması yüksek ateş, normal değerin altında olması ise düşük ateş olarak belirtilir. kırk bir kırk iki derece ve otuz dört buçuk derecede olması tehlikede olduğunu gösterir kişinin. otuz bir derecede olması ve altına düşmesi ise ölümcüldür.